Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Ek zam ne zaman ödenecek? Milyonlarca emeklinin gözü mecliste. S S K ve Bağkur emeklileri ile memur emeklileri arasındaki on bir altmış sekizlik farkın kapatılması için ilave zam kararı alındı. Temmuz ayında maaşların eşitleneceği ifade edilirken meclis bu hafta ek zam için mesai yapacak. Meclis Genel Kurulu'ndan bu hafta kısa çalışma ödeneğinden sigorta prim desteğine kadar çalışma hayatını yakından ilgilendiren konular görüşülecek. En düşük emekli maaşının on bin T L çıkarılması ve emekliye ek yüzde beş zam T B M M Bütçe Komisyonu'ndan geçti. Teklifin bu hafta yasalaşması bekleniyor. Yeni emekliler de ek zamdan yararlanacak. Düzenleme öncesi yüzde otuz yedi zamma hak kazanan emekliler düzenleme ile yüzde kırk iki virgül altı zam alacak. yedi bin beş yüz lira olan en düşük emekli aylığı yasanın meclisten geçerek resmi gazetede yayımlanması sonrasında on bin T L'ye kadar yükselecek. Ek zamdan yeni emekli olanlar da yararlanacak. Kanun yürürlüğe girmeden önce ve girdikten sonra emeklilik dilekçesi veren herkes ek zam uygulamasına tabi olacak. Aynı zamanda en düşük emekli maaşının on bin T L uygulamasından da yararlanabilecek. Genel kurula geleceği tarih belli oldu. Milyonlar emekli aylıklara yönelik düzenlemenin ne zaman yasalaşacağını merak ediyor. T R T Haber'in aktardığına göre S S K ve Bağkur emeklilerinin beklediği düzenleme Salı günü genel kurul gündemine gelecek. Düzenlemenin resmi gazetede yayımlanmasının ardından Şubat ayından tüm emeklilerin ek zamlarını alabilecekleri ifade ediliyor. Çalışma hayatını etkileyecek düzenlemeler masada. Öte yandan düzenlemede istihdamı korumaya yönelik kapsamlı teşvikler bulunuyor. İşverene asgari ücret desteği beş yüz liradan yedi yüz liraya çıkarılıyor. Kısa çalışma ödeneği mecliste. Pandemi döneminde kısa çalışma ödeneği prim günü dört yüz elli güne indirildi, sonrasında yeniden altı yüz güne çıkarıldı. Pandemi dolayısıyla kısa çalışmada gösterilen işçiler, primlerini kendileri ödeyerek K Ç Ö aldıkları süreyi emekliliklerine saydırabilmek için borçlanma hakkı istiyorlar. Bu kapsamda yapılacak düzenlemelerde kısa çalışma ödeneğinden yararlanma koşulları kolaylaştırılıyor. Asgari prim ödeme gün sayısı dört yüz elli güne indiriliyor. Genel salgın durumu, kısa çalışma gerekçesi olarak yasaya giriyor. Teklifte işverene sigorta primi desteğinin de süresi uzatılıyor. İlave kadın ve genç istihdamı sağlayan işverenlere yönelik destek iki yıl daha uzatılıyor.
Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.